Şirk düzenlerini İslâm'a empoze edenlere işaret eden diğer bir ayet örneğinden özetle. Allah'ın adını ve semavi inançları kullanarak Allah'ın kullarını aldatanlar şeklinde nitelendirerek işaret edilmiş halde gördüğünde insan sanacağın, yani senin gördüğünde herhangi birisi, ben de olabilirim, bu siz de olabilirsiniz. İnsan sanacağınız şeytanlardan 1400 yıl önceden bahseden Fatır Suresi 5 ila 6 ayetteki uyarılar da aslında medya uygulamaları aracılığı ile günümüz modern İslam alimi kisvesine bürünerek bütün bu tağuti şirkleri işporta fetvalar halinde servis eden hannas şeytan toplumunun misyonerlerine işarettir değerli dostlar. Spiritüalizm, astrolog, efendim işte araştırmacı yazar kılığında saptırmacı yazar. Ondan sonracığıma medyum, işte mistisizm, mistik şeyler, işte feng shui. Sen Kur'an ehlisin. Kaldı ki onlar Kur'an ehli değil. İzleyenlerden bahsediyorum. Biz Kur'an ehliyiz. İzlediklerimize bakın. Bize empoze ettiklerine bakın ya. Anlayın şimdi tağutizm demek istediğimi. Neden böyle bir konuşma, böyle bir kelime eklemişim ben.